Evet. Bugün sütlü şehriye çorbası yapıyoruz. Sıvı yağ koyduk biraz. Bir yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. Ve yağımızın erimesini bekliyoruz. Üzerine bir buçuk bardağı şehriye katacağız. Ve pembeleşene kadar kavuracağız şehriyemizi. Evet, arpa şehriyemiz kavruldu. Şimdi üzerine sıcak su koyu döküyoruz biraz. Şöyle üzerine geçecek kadar. Biraz şehriyemiz pişince üzerine bir kilo da süt dökeceğiz. Evet. Şehriyemiz suyla biraz pişti ve suyunu da çekti şu anda. Şimdi üzerine bir kilo süt ilave ediyoruz. Soğuk süt. Bir miktar tuzunu atıyoruz. Karıştırıyoruz ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz çorbamızı.
Evet, sütümüz kaynama noktasına geldi. Bu arada sütü taşırmamaya dikkat etmeliyiz. Çünkü kaynarken taşabilir. O yüzden tenceremizin ağzı açık bir şekilde kısık ocakta kaynatabiliriz. Evet, şimdi bir on dakikada böyle kaynayacak kısık ocakta. Sonra çorbamız hazır. Evet, çorbamız bir on dakika kısık ateşte pişti. Şimdi ocağı kapatacağım. Tencerenin kapağını da kapatıp bir on dakika dinlendireceğim. Daha sonra servise hazır. Evet, çorbamız hazır. Üzerine de tereyağlı kırmızı biberimizi gezdiriyoruz. Evet, yapan yiyen herkese afiyet olsun.